Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere Skechers'ın en fazla satan modeli, bulunamayan model, satış rekorları kıran model Stamina'yı anlatacağım. Hem numara bulunması hem de kendisine ulaşmamız her açıdan çok zor olan Stamina'yı sizler için inceledim. Şimdi videomuzu incelemeye başlayalım. Evet Skechers severler, son yıllara damgasını vurmuş, satış rekorları kıran, evet hakikaten satış rekorları kıran Skechers'ın 13455 OFWT kodlu inanılmaz satış grafiğine sahip olan Stamina Classic Trail modelini sizler için anlatıyorum. Özellikle 4 tane ana rengi olan ama işte ciddi manada kadınların arayıp da bulamadığı, bulsa da vazgeçemediği, her türlü kıyafetine kombin haline getirdiği meşhur Stamina modeli bu. Diğerini de şöyle çıkartalım. Evet. Hakikaten Skechers'ın birçok modeli genel anlamda baktığımızda çok beğeniliyor. Beğenilmeyen çok modeli de var. Hep derler ya işte çok rahat ama estetiği çok iyi değil. Ama bu estetiği çok iyi değil denilen model bu koleksiyon için geçerli değil. Stamina son 4 yıldır, özellikle son 2 yıldır Türkiye pazarında ciddi bir satış grafiğine sahip. Geldiği zaman stokları hemen biten ve şu anda da nereden baksanız 3000 bandında satışı devam eden ürün gruplarından birisi. Ayakkabıyı şu şekilde bakalım. Bakın şurayı görmüş olduğunuz şu, burası komple deri detay. Ön burun grubu komple deri. İç kısımlara, şu sayalara geldiğimiz zaman da bakın buraları da çok güzel bir petek diye tabir ettiğimiz bir deri detayıyla kaplanmış. Burası düz deri. Panel grupları yine hava alabilecek bir panel grubuna sahip. Bağcık yapısı biraz daha sıkı hissedebilmeniz için, yani şuradan sıktığınız zaman kendinizi üst bölümü biraz daha güvende hissedebileceğiniz, sıkı diye tabir edebildiğiniz, bazı müşterilerimiz der ki ayağımda biraz daha hissetmek istiyorum ayakkabıyı. Dolayısıyla bağcık yapısının önemli olduğu bir şu bağlama çeşidi önem arz eder arkadaşlar. Bunu belirteyim. Şurada elyaf yapısı çok yok. Bakın şurası elyafı çok yoğun değil. Burada önemli. Bence bu model grubu içinde yoğun bir elyaf kullanılmaması gayet iyi olmuş.
Evet, şu dış detayları, buradaki kendi Skechers logosu güzel bir kabartma olarak modele de ayrı bir hava vermiş. Modelin çok güzel bir ekru, yani güzel bir krem, ekru krem kullanılmış. Evet, şöyle tekrardan çeviriyorum. Dış taban yapısı çok yoğun bir köpük tabana sahip değil ama en belirgin özelliği orta taban çukurunun çok yoğun bir şekilde bu modele uygulanmış olduğunu net olarak görebiliyorum. Şöyle yine her türlü şu detayların hepsinin bir deri materyale sahip olduğunu size net olarak söyleyebilirim. Özellikle performans, yani spor koleksiyon grubu olarak adlandırılan, yani şöyle bakın, şurayı hemen çekeyim. Absorbe edilen bir teknoloji var. Bu genellikle New Balance'ın V3, V4, yani V6, V7'ye kadar devam eden o 530 gruplarıyla ilişkilendirilen çok güzel bir absorb teknoloji var. Burada basışlarınızı daha iyi, şuraları basışlarınızı daha iyi temin edilebilecek, daha güvende hissedebileceğiniz, iç taban yapısının da memori zemininin yoğun olarak kullanıldığı ergonomik bakımdan ve orta taban çukurunun da çok yoğun bir şekilde kullanıldığı için bu saymış olduğum 3 özellik spor koleksiyon bakımından da özellikle yapacağınız performans sporları açısından da sizi rahat bir kullanıma yol açacaktır. Günlük kullanımda çok uzun saatler ayakta kalabilirsiniz bu ayakkabı grubuyla. Net olarak kullanılan teknoloji sizi hiçbir şekilde sıkıntıya sokmaz arkadaşlar. Evet, en belirgin özelliklerinden birisine geldim. Evet, nedir bu? Alt taban grubunun tamamen kauçuk zemin oluşu. Evet. Bakıyoruz. Evet, zemin grubu kaymayı nispeten biraz daha önleyici bir sistem var. Performansı o açıdan alttan kaymayı nispeten daha önleyici bir sistem. Kauçuk her zaman avantajdır. Kolay kolay zemin grubu erimez. Kendinizi daha güvenli hissedebilirsiniz. Hemen iç detayına da bakalım şuradan. Şunları biraz daha açalım. Evet arkadaşlar. 13455 renk kodu OFWT. Burada da diğer kodlarını görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, iç yapısını biraz daha bakalım. Şu zemin grubu kolay kolay çıkmaz. O açıdan da iyi. Gramaj olarak da en hafif olan gruplarından birisidir. Skechers bir Amerikan markasıdır. Burada Air Cooled. Air Cooled memory zemin zaten ana zemin grubu. Bu markanın ana zeminlerinden yumuşak olan taban yapısı, ayağınızı güvende hissedebileceğiniz en iyi zeminlerden birisi. Air Cooled'da ayağınızın iç kısmı biraz daha taraklı olan ayaklar için Air Cooled Memory zemin diye tabir ettiğimiz zemin biraz daha rahat etmeniz yol açabilecek bir zemin teknolojisidir arkadaşlar. O açıdan da kendinizi güvende hissedebileceğiniz bir iç zemin teknolojisine de sahip. Evet, modelin Genel beğenilme sebeplerinden birisi renk skalası alt taban yapısıyla çok güzel bir uyum sağlamış. Estetik olarak kadın satış grafiğinde öne çıkan müthiş performans ayakkabılarından birisidir Stamina modeli. Ben aynı zamanda haki rengini de çok beğeniyorum ama birçok kullanıcım ve birçok takipçim de siyah rengini çok çok beğendiğini bana mesajlarında da yazıyorlar. Evet, genel özelliği deri formatının çok iyi işlenmiş olması. Orta taban çukurunun net olarak bunu görebiliyorsunuz. Orta taban çukuru bu ayakkabı grubunun en belirgin özelliği. Deri materyalinin düz bir deri değil, böyle petekli diye tabir ettiğimiz, baklava deseni diye de tabir edilebilen her tarafına işlenmiş oluşu ve çok güzel bir ekru krem renkle bitirilmiş olması arkadaşlar. Kalıp yapısı çok dar değil. Genellikle kendi numaranızı almanız yeterli olur. Fakat çok daha taraklı ayak grupları veya kontrpiyesi, yani şu üst kemiği biraz daha yoğun olan müşterilerimiz, kullanıcılarımız için bir numarada yüksek alınmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım vermiş olduğum bilgiler hoşunuza gitmiştir, İşinize yarayacaktır. Ben bu ayakkabıyı sizlere anlattığım için kendimi çok şanslı addediyorum. Evet, umarım sağlıklı günlerde kullanırsınız ve bir şekilde bu ürünün numarasına ulaşabilirsiniz. Hayli pahalı olması biraz düşündürücü ama her işin bir bedeli var. Bu ayakkabıya da bence değer sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, Stamina modelini sizler için inceledim. Satış rekorları kıran bu model grubu özellikle ekru rengi de bence fevkalade güzel. Diğer ikinci rengi de sizler için siyah olmasını öneririm. Yine tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Bu model grubunun en belirgin özelliği orta taban çukurunun çok yoğun bir şekilde uygulanması. Bir de renk skalasını taban zeminiyle çok güzel uyum sağlamış olması bu ürün grubunda satış rekorlarını kırıyor. Kadın müşterilerimiz genellikle estetik olarak bu ürün grubunu bir numaraya taşıdı arkadaşlar. Şu andaki satış fiyatı 3000 bandında. Ocaktan sonra gelecek yeni numaralarda 3500'e kadar çıkma imkanı var arkadaşlar. Kendi numaranızı almanız yeterli olacaktır. Taraklı ayaklarda nispeten yarım santim 1 santime kadar da numaranızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Çekmemi istediğiniz herhangi bir başka video varsa bana bir şekilde ulaşabileceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Videomu beğendiğinizi umuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız hiçbir şey için geç değil. Hala abone olabilirsiniz. Hatta şu anda bile basabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun. Sağlıcakla kalın.